Mahmut, kediye bak, kargaya çakılacak. Buradan yan tarafı yok mu lan Mahmut? Ya Allah. Hey yavrum benim.
Ne var lan?
He?
Ördek ne arıyor burada? Ha bak o yeşil başlı ördek.
Biri bırakmıştır Mahmut. Artık ondan sonra kendi başının çaresine bakar zaten. Ha bak adam çıkmış takayla. Ulan şurada ne gençlik gençliğiydi be. Eski modanın oraya görüyor musun iskeleyi? Yavrum Mahmut. Tünedik. Şimdi bakıyorum da. Sabah sporuna çıktık. Gel şöyle biz de yürüyek bak. Buradan inelim. Şu Benjamin'i de şu kenara bir yere atalım. Belki bizim gibi biri de der ki aha Benjamin buldum. Lan Benjamin'e bak. Martıların yavruları daha uçmuyor biliyorsun değil mi doğru dürüst? Bunlara kedi bir şey de yapamıyor.
Oo, tavuk gibi lan.
He. Bunlar her şeyi yiyor lan. Her şeyi yiyor. Yemediği şey yok.
Bize çok batırmışlar görüyor musun? Sağa sola.
Pislik ya kargalar dağıttı ya insanlar.
Ha, martılar da dağıtıyor orada.
He. Martı dağıtıyor. Ama insanlar daha çok dağıtıyor. Ama martı dağıtmıştır. Çünkü çöpler bir arada.
Böyle gel yola çıkın.
Ulan Mahmut önceden şurada oturuyorduk ya. Orada. Duydun? Annemler de ilk evlendiği zamanlar burada oturuyorlarmış işte.
Allah.
Moda'da, he, Kadıköy'de. Orada.
İşte memleket burasıydı lan.
Memleket burada evet.
Görüyor musun? Biz orada şey bak.
Deniz kokusu bile bir tuhaf geliyor.
Aa şimdi şu daire 10 trilyondur hani.
Vardır.
Memleket burası. Adam ta oradan buraya mı geldi? Kayık yok, bu kayıkçı başka. Şöyle bak o.
O döndü döndü.
Yok yok, o da aha burada.
Yok o döndü.
Bu kadın hem erkek değil bu kadın.
Bu başka. Bunlar şeyci ya işte spor yapıyorlar, çekiyor ha.
Spor yapıyorlar ya şey ya.
Yiyenlerden biri de kürekçi olmuştu.
Şöyle bu yana gel, atlanın yazın da yürüyüş yapıyor ya yolun kenarında. Bırak daha çekip dur.
Marinadan uzaklaşıyoruz. Ya bunlar da iyi çekiliyor ama.
Bir ara bir şey atma ha.
Sen kürek çekmeyi biliyor musun?
Bana bak. Bu tarafa bir şey atma ha.
Yok şimdi değil.
Atma. Şimdi atma da. Atma da. Ben sana söyleyeyim.